Hepinize merhaba arkadaşlar. BySavaşçı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size birlikte arkadaşlar Roblox'ta Muscle Legend oynayacağız arkadaşlar. Yani kaslı biri olmaya çalışacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın burada kaslı kaslı insanlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın burada kas çalışıyor. Biz de onlar gibi kaslı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyunu hiç oynamadım. <laughs> Gerçekten hiç oynamadım. İsterseniz başlayalım ama videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz başlayabiliriz. Evet, burada bize bir tane şey vermişler arkadaşlar. Böyle kaldırıyoruz bunu. Heh. Kaldır kaldır kaldır. Oy. Bakın bununla kas yapıyoruz arkadaşlar. 11 gücümüz oldu. Tamam. Burada da yumruk var arkadaşlar. Birilerini dövebiliyoruz ama biz tabii ki de dövmeye karşıyız arkadaşlar. O yüzden biraz kas çalışacağız. Evet. Dumbbell'ımızı şöyle kaldıralım arkadaşlar. Evet. Şu an 30 gücümüz oldu arkadaşlar. 9-9 artıyor galiba. Yanımda da insanlar var umarım. Ya abi niye dövdün beni ya? Bak yeni baştan yazıyor üstümde. Allah Allah. Bu da oyunda pet de alabiliyormuşuz arkadaşlar. Birazdan göreceğiz. O da arkadaşlar oyuna devam etmemi istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabii like ve aboneyle de belirtebilirsiniz. Biraz biz şey koşalım arkadaşlar, değil mi? Şöyle bak mesela hızımız sıfırmış. Biraz koşalım değil mi? Koş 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 koş. Gemde de üstte de gem var galiba arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Üstte de gem var. Onunla da galiba pet açıyoruz. Evet. Hızımızı geliştir. Ben hız geliştirmeyeceğim ya. Hıza gerek yok. Burada bu spor diye bir yer var. Dur, dur. Şurada orada ne oluyor lan? Ha, rebirth gerekiyor oraya için. Rebirth de yapabiliyoruz galiba arkadaşlar. Burası 400 güç istiyor. Bizim 41 gücümüz var. Abi buralar 400 güç istiyor ya. Biz şu en baştan başlayalım arkadaşlar. 150 güç. Aa, biz bunu kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle kaldıralım. Tıklayarak kaldırıyoruz arkadaşlar. Aa, otomatik de varmış da Robux istiyor galiba. Dayanıklılığımız da artıyor arkadaşlar. Güzel. Şöyle 61 gücümüz oldu. Diğer dumbbell için 150 istiyordu galiba, öyle hatırlıyorum. Biraz tıklayalım şöyle. He. Tıkla tıkla tıkla. Şöyle tıklayalım. Abi bu kim ya? Allah Allah. Türkmüş bir de arkadaşlar Adem. Bu ne ya? Robux'lu bir şey çıktı. Bir şey satmaya çalışıyorlar bana arkadaşlar. Ama biz yer miyiz? Yemeyiz. Neyse. Bakalım mağazadan ne satıyorlar arkadaşlar. Belki biraz para harcarım. Protein çubuğu artı 100 güç verir. Artı 1K. Yok, bunlar işimize yaramaz. Burada mücevher var. Aha, burada evcil hayvanlar var arkadaşlar ama ben bunları almayacağım. Çünkü ben gelişerek alacağım. Kendi emeğimle alacağım arkadaşlar.
Şöyle. Abi diğer dumbbell'a geçemiyor muyuz ya? Hadi diğer dumbbell'a. Kardeş sen ne yapıyorsun? Sen üste çıkmışsın. Allah Allah. Ne oldu? Yükselen aura açıldı. O ne? Aha görevler diyor, dur. Günlük görevler. Aha. Bu da görevlerimiz var arkadaşlar. Haftalık görevlerimiz de var. Yani şu an bence gerek yok. Bu ne? Kavga başlıyor. Katılma. İstiyorum katılmak. Evet. Burası nere? <laughs> Allah bu kim lan? O da kas yapıyor. Ben de kas yapacağım. Savaş kuralları. Öldürme başına mücevher kazan. He, mücevher kazanıyormuşuz arkadaşlar burada. O da başka hiçbir büyük bir katılmadı. Savaş devam ediyor. Savaşmamız mı lazım? Gel lan buraya. Savaşmamız lazım galiba. Allah'ın Allah'ın Allah'ın. Savaşmak için seçildi. Ne oluyor lan? Lütfen. Ne oluyor? Biz kas yapalım arkadaşlar. Allah. Lan bunlar kim? Ya abi bir şey diyeceğim. Bu adam çok hızlı. <laughs> Tokatladı beni. Hayır ya. Abi tokatladı adam beni ya. Kazandı ya. Kazandı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şurası neresi? Şuraya da bakalım arkadaşlar. Tabii giderken biraz kas yapamıyoruz. <laughs> Aa, şuradan bir şeyler de yapabiliriz. Oraya da bakacağız arkadaşlar. Ha, buraya bak. Küçük ada diyor. 0 ile 1K güç arası diyor. Bizim 164 gücümüz var. Bakabiliriz bence. Evet. Tiny adası. Küçük ada. Geldik. Ne var burada? Ha, yine aynı yer ya. Yine dumbbell'lar falan var. Hiçbir işime yaramaz benim. Dayı, gidiyorum ben buradan. Heh. Sadece geri döneceğim ben. Burada ne var? Grup ödülleri. Ben gruba girmedim. <laughs> O yüzden buradan geçmeyeceğiz. Bir de şansım deneyeyim de yok. Girmemişim. Bu ne? Mavi kristal. Bir de bizim 100 gemimiz var arkadaşlar. Ha, 1K gemi açılabiliyormuş. Biraz hız gelişelim değil mi arkadaşlar? Onu açamayacağız ya. Yapacak bir şey yok. Biraz hız gelişelim. Evet. Çevikliğimiz çok az arkadaşlar. Biraz hızlanmamız lazım. Bu arada arkadaşlar ben bu oyuna video dışında da kasarım. Bayağı bir güçlü olduğumda bir sonraki videoya başlarız arkadaşlar. Baksanıza hala çubuk bir şeyiz benim. Biraz dumbbell yapmam lazım. Biraz gelişelim. Bakın kasım artıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Kavga birazdan başlayacakmış arkadaşlar. Katılalım da gemimizi alalım. Savaş devam ediyor. Aha, katılmak istiyorum evet. Biraz şurada kasalım da. Bak bir kişi öldür 30 gem diyor. Kazan 700. Oy, 750 gem mi? İyiymiş ha. O kazansak 750 gem alacağız da. Ha, bunlar çok güçlü ya.
Bunlar da hep katılıyorlar arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Savaş devam ediyordu. Bakabiliyor muyuz? Yok. Biraz daha kas yapalım da güçlenelim arkadaşlar. Bizi yenemesine bak. Normal yere gelmeye başladık arkadaşlar. Normal Roblox karakterine gelmeye başladık. Aura açıldı. Ne oldu? Yine bir şeyler oluyor bana. Beni bir yere attı. Neresi burası? Lan gel sen kimsin? Oğlum dövdü adam beni. <laughs> Abi yine dövüldük ya. Aa 200 gemimiz oldu galiba. Aynen. Her katıldığımızda 100 gem veriyor arkadaşlar. Döverim sizi. Arkadaşlar abone olmayanları böyle döveceğim. Alın alın. <laughs> Oy abiye bak. Ben bu abiyi dövebilir miyim? Gel lan buraya. Gel lan buraya. <laughs> Dövemiyorum. Yapacak bir şey yok. Abinin yanında kas yapayım bari değil mi? Gerçi video mahvoluyor. Ben buradan gidiyorum. Buradan gitmemiz lazım arkadaşlar. Bakın şunları da kaldırabiliriz. Ha, onları hiç bakmadık. Şurası için de 5 bird istiyormuş. Ha, biz bunları kaldıramıyoruz arkadaşlar. Biz çok güçsüzüz. Biraz o zaman hızlı yapalım. Abi gidene kadar. Neyse ben burada yapacağım arkadaşlar. Şöyle kaldıralım da. Ya da şuraya doğru gidelim arkadaşlar. Orada bir şeyler daha oluyordu. İki tane güç veriyordu bize. Bu ne? Talep edin diyor. Aha! 100 dayanıklılık verdi bana, güzel. Bana bir tane protein bar verdi. Oğlum buradaki ödülleri alalım bekle. Şeyi verdi bana arkadaşlar mağazadaki. 15 Robux'un şeyi verdi. Artı 100 güç verir diyor. Yiyelim. Aha 358 gücümüz oldu arkadaşlar, çok güzel. O zaman daha çok güçlü olduk. Baksanıza artık kendi Roblox karakterime doğru gelmeye başladım normal. Biz bunu kaldırmayalım he. Şunu kaldıralım. Bir, heh, tamam. Bunu kaldıralım arkadaşlar. Biz o kadar güçlendik yani, değil mi? Artı 13 güç artı 2. Aha şeye yeni katılalım arkadaşlar. Önemli çünkü. Hatta ben bunlarla gelişmeyeceğim. Ben şurada çalışacağım. Oh gelişelim. Ne oldu? Ben mi kazandım? Yo. Oğlum ben niye buraya attı? Neyse. Biz yedi kas yapmaya devam edelim arkadaşlar. Kas kas kas. Heh, bakın şöyle yapabiliyorum arkadaşlar bir şeyler. Şöyle kendime... Ana ne oldu da benim kafama, görüyor musunuz? Tövbe estağfurullah. Neyse biz şöyle kas yapalım bari. Şöyle. Bu arada arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi. Çünkü bu oyun yani güzele benziyor yani. Uzun sürece benziyor. Bu oyunun devamını çekmek isterim ben ama güzel bir like atmanız lazım yani. Güzel bir istek gelmesi lazım. Öyle çekebilirim. Bu arada burada da Rebirth var galiba. Bir sonraki Rebirth için bizden 10k güç istiyor arkadaşlar. İstatistikler var burada. Aha bak burada 450 gücümüz var. 123 dayanıklık, çevik 4. Büfe lan 33 kilo muyuz biz? <laughs> Yükseklik 3 metre mi? Oğlum öyle adam yok lan. <laughs> Burada da lan training varmış burada da. Ama 1K güç istiyor. Yapacak bir şey yok.
Neyse biraz kas yapalım da dayanıklılığımız artsın. Evet. Yükselen aura diye bir şey açıldı yine arkadaşlar. Kavga birazdan başlayacak burada. Ben gireceğim. Harbi gireceğim ya. Aha yeni bir talep şeyi gelmiş arkadaşlar. Hediye 3. Oha! 2 enerji çubuğu geldi arkadaşlar. Evet katılalım bu arada. Bunlardan yiyeyim mi? Ne veriyor bunlar? Dur bir mağazadan bakalım. Aa 20 çeviklik veriyormuş arkadaşlar. Hız veriyormuş bunlar. Oo, çok güzel. Şunu da yiyelim. Heh, artık hızımız arttı arkadaşlar. Yo biz hala yavaşız. Biraz hızlanmam lazım. Şey nerede? Heh, orada. Bekle, oraya gitmem lazım. Oraya gitmem lazım. Adamları döveceğim. Ah, geri geldim. Katılım ödülü verdi bana arkadaşlar. Şuradaki kızı dövebilir miyim? Gerçi bunun boyu benden uzun. Lan kaç kaç kaç. Bu beni döver. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bu beni döver, ben kaçıyorum. Hayır, gelme. Beni öldürme. Arkadaşlar her like bana bir kurtarma arkadaşlar. Kaçıyorum şu anda, kızdan kaçıyorum. Oğlum sen kimsin lan? Seni döverim oğlum. <laughs> Neyse bulaşmayalım. Kavga birazdan bitecek. Belki ikincilik ödülü veririz arkadaşlar. Hadi lan bit. Heh. Oy yine 100 hayatta kalan bonusu verdi bana arkadaşlar, 500 gen. Çok güzel, çok güzel. Neyse o arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da görüyorsanız onları da izlemeyi unutmayın. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.